Selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda hocam eş var ama bizim eşle işimiz yok hocam. Oğlum uyumlu ol la. Eşle işimiz yok. Sol altta görüyorsunuz ki Brawl Pass'imizi fullledik ve Brawl Pass'in bitmesine burada 3 gün 14 saat kalmış. Bugün hocam bu Brawl Pass'i bitireceğiz hocam. Yani 16 kademe biriktirmişim. Bir tane daha video atmıştım zaten bununla ilgili. 34. mü kaçıncı rütbeye kadar getirmiştim bilmiyorum. Neyse beyler, laf fazla atmıyorum. Like atıp kanalıma abone olduysanız hadi o zaman videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Buradan 1000 altınımızı alarak hızlı bir şekilde başlıyoruz bakalım. 100 kredi. Belki bu videoda doğu bile açabiliriz hocam. Bilmiyoruz. 37'deki Süperstar'ı açıyoruz. Konuşamıyorum, bilmiyorum. Bu şekilde 10 tane elmasımızı aldık. Güzel. Bir tane de Star Drop. Buradan hiç efsanevi geleceğini bilmiyorum. Düşünmüyorum ya. Ben niye konuşamıyorum? Ben de ne, Türkçe mi yok ya? Ben anlamadım ki. İngiltere'den gelmişim sanki. Neyse 10 taşımızı daha aldık bakalım. 43. Bir Star Drop daha. Bak vallahi başta bir kere. Bak bir kere Süperstar. Süperstar ne? Allah Allah. Süperstar WWE'ye kaydık ama. Aha destansı. Hadi gizemli ver. Gizemli. Efsanevi ver. Beyler duanızı edin. Like atıp kanala abone olun ve yorumlara inşallah efsane olur yazın. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan, Allah belanı vermesin ya. O yapmayanlar yüzünden. Yoruma inşallah çıkar yazıp yazmayanlara, like atmayanlara, abone olmayanlar için. Evet beyler bayanlar, daha demin bir annenin arama geldi caddede onlar. Neyse orayı boş verelim. En son gizem çıkmıştı hocam. Tıklayalım bakalım ne gelecek. İnşallah karakter verir. 200 kredi vallahi açıyoruz. Dur. Doğu açıyoruz hocam. Beyler ben şu 100 kredileri almayacağım. Bunlarla başka video çekeceğim Doğuk'la ilgili. O yüzden almıyorum onları. Hızlı bir şekilde diğer Star Drop'umuza geçtik. Destansı. Hadi Allah'ım buradan kredi çıkmaması lazım. Güzel. Kredi çıkmaması için yalvarıyorum Allah'ım. Hadi bakalım. Efsaneviye geldik beyler. Efsaneviye tıkladım şöyle hızlı bir şekilde. Ama hızlı değil. Yavaş bir şekilde tıkladım. İnşallah bakın buradan. İnşallah kit versin. Bak kit versin çıldırırım ya. Kit versin çok güzel olacak ama karakter vermeyecek. Görürsünüz karakter vermeyecek ya. Beyler basıyorum. Basıyorum. Bastım.
Biliyoruz ya. Doğuk geldi ya. Doğuk açıldı ya. Ya hani ayrı video. Yo, gene yaparız ki ayrı video. Neyse. Doğukumuz hızlı bir şekilde geldi bakalım. Doğuk güzel karakter bu arada. Efsane açılıyor. Oradan da kit açacağım ben hızlı bir şekilde bakalım. Kit var büyük ihtimal. Evet. Buradan kitimizi hızlı bir şekilde seçtim. 400 oldu direkt. Şurada kredilerimizde kiti alalım o zaman. Nasıl olsa Doğuk açıldı değil mi? Evet beyler bayanlar, görüyorsunuz ki bir tane karakter çıkarttık. Çıkarttık diyemeyiz. Kredilerden aldık ama çıkartmış olduk yine de bir tane karakter, görüyorsunuz ki Doğuk. Evet beyler bayanlar, görüyorsunuz videomuz bu şekildeydi. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.